Haşr Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder, onu yüceltir. O güçlüdür, doğru hüküm verendir. Kitap ehlinden kafir olanları ilk sürgünde yurtlarından çıkartan O'dur. Siz onların yurtlarından çıkacaklarını sanmamıştınız. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Ancak Allah onlara beklemedikleri yerden azabıyla geldi ve yüreklerine korku düşürdü. Onlar evlerini, yurtlarını hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle tahrip ediyorlardı. Ey öngörü sahipleri, ibret alın. Allah onlara yaptıklarına karşılık ceza olarak sürgünü yazmamış olsaydı, elbette onları dünyada başka bir şekilde cezalandıracaktı. Ahirette de onlar için ateş azabı vardır. Bu uygulama onların Allah'a ve elçisine karşı gelmelerinden ötürüdür. Kim Allah'a karşı gelirse şüphesiz ki Allah azabı şiddetli olandır. Hurma ağaçlarından herhangi birini kesmeniz veya kökleri üzerinde ayakta bırakmanız hep Allah'ın izniyledir. Sonunda Allah yoldan çıkanları rezil eder. Allah'ın onlardan yani mallardan sorumluluğunu elçisine verdiği şeyler yani fey denen ganimetler için siz at ve deve koşturmamıştınız. Fakat Allah elçilerini dilediği kişilere üstün kılar. Allah her şeye gücü yetendir. Allah'ın fethedilen şehirlerin halkından sorumluluğunu elçisine verdiği şeyler, içinizden sadece zenginler arasında dolaşan bir devlet olmasın diye Allah, elçi, yakınlık sahibi olanlar, yetimler, yoksullar ve yolcular içindir. Elçi size fey ve ganimetten ne verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan da kaçının. Allah'a karşı takvalı yani duyarlı olun. Şüphesiz ki Allah azabı şiddetli olandır. Bu ganimet malları yurtlarından ve mallarından uzaklaştırılmış olan, Allah'tan bir lütuf ve rıza dileyen, Allah'ın dinine ve elçisine yardım eden muhacir fakirlerindir. İşte gerçekte doğru olanlar bunlardır. Daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve kalplerine imanı yerleştirmiş olanlar kendilerine hicret edenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı kalplerinde herhangi bir ihtiyaç hissetmezler. Kendileri ihtiyaç içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtulanların ta kendileridir. Bunların arkasından gelenler şöyle dua ederler. Rabbimiz bizi ve imanda bizi geçmiş yani bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. İman edenlere kalplerimizde hiçbir kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen çok şefkatlisin, çok merhametlisin.
Münafıkların kitap ehlinden kafir olan kardeşlerine siz yurdunuzdan çıkartılırsanız mutlaka biz de sizinle birlikte çıkarız. Sizin aleyhinizde kimseye asla uymayız. Sizinle savaşılırsa mutlaka size yardım ederiz dediklerini görmedin mi? Allah onların yalancı olduklarına şahitlik eder. Şüphesiz ki onlar yurtlarından çıkarılsalar onlarla birlikte evlerinden bile çıkmazlar. Savaşa tutuşmuş olsalar onlara yardım etmezler. Yardım etseler bile arkalarını dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine de yardım edilmez. Onların kalplerinde size karşı duydukları korku Allah'a olan korkularından daha şiddetlidir. Bunun sebebi onların gerçeği anlamayan bir topluluk oluşudur. Onlar korunaklı şehirlerde veya duvarlar yani siperler arkasında bulunmadan sizinle toplu halde savaşamazlar. Kendi aralarındaki savaşları ise şiddetlidir. Sen onları derli toplu sanırsın. Oysa kalpleri darmadağındır. Bunun sebebi onların akıl etmeyen bir topluluk oluşlarıdır. Onların durumu kendilerinden az önce geçmiş ve yaptıklarının cezasını tatmış olanların örneği gibidir. Onlara elem verici bir azap vardır. Münafıkların durumu tıpkı şeytanın durumu gibidir. Hani şeytan insana inkar et der. İnsan inkar edince de şüphesiz ki ben senden uzağım. Şüphesiz ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Sonunda içinde ebedi kalacakları ateş ikisinin de sonu olacaktır. İşte bu zalimlerin cezasıdır. Ey iman edenler! Allah'a karşı takvalı yani duyarlı olun ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı takvalı olun. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. Ateş halkı ile cennet halkı bir olmaz. Cennet halkı elbette kurtulanlardır. Bu Kur'an